Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün de sizlerle beraber YouTube'da arama geçmişi nasıl temizlenir onu göstereceğim size. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah işinize yaramıştır şimdiden. İlk olarak arama geçmişi ve izlenme geçmişi ikisini aynı anda temizlenir, onu göstereceğim size. İlk olarak 3 çizgi var ya, oraya geliyoruz. Ve buradan ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra burada geçmiş ve gizlilik var. Tıklıyoruz bir kere ve burada arama geçmişin temizle, buraya tıklıyoruz ve buradan arama geçmişin temizleye basarsanız arama geçmişiniz temizleniyor. Buradan da izlenme geçmişi var. İzlenme geçmişine basıyorsunuz. İzlenme geçmişini temizle tıklarsanız izlenme geçmişiniz de temizleniyor. Evet, bu videomuz bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz like ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.